Depresyon yoğun bir üzüntü duygusuyla beraber bunaltılı duygu durumlarının da eşlik edebildiği bir durumdur. Kişinin genellikle zihninde e, olumsuz duygular hakimdir. Yani küçüklük, kendini beğenmeme, değersizlik, yetersizlik gibi düşünceler sürekli kişinin zihninde dolaşırlar. Genel olarak klinik görünümde baktığımızda yorgun, enerjisi tükenmiş, bitmiş, çökkün bir ruh haliyle karşımıza gelirler. Bu biraz şey gibidir. Hatta geçenlerde bir video izledim. Çok hoşuma gitti. Hoca sınıfta soruyor, bir su bardağı var elinde ve bunun ağırlığı ne kadardır diyor. Öğrenciler cevap veriyorlar, söylüyorlar suyun bardağın ağırlığıyla ilgili. Ve hocadan şöyle güzel bir şey geliyor. Cevap geliyor. Bu bardağı diyor, içi su dolu bardağı beş saniye tutarsam hiçbir etki etmez. Çok rahatlıkla tutabilirim. Ve ben bunu bir dakika tutarsam kolumda ağrı başlar ve ağırlığını daha çok hissetmeye başlarım. Ve süre geçtikçe eğer ben bu suyu bir saat boyunca bu şekilde tutarsam gerçekten kolum inanılmaz ağrır ve daha da uzun süre tuttukça kolunuzda gerçekten ciddi sağlık problemleriyle karşılaşabilirsiniz. Hoca bunu anlatıyor. Benim çok hoşuma gitti. Depresyon da bunun gibi. Zaman zaman hepimiz olumsuz duygular yaşayabiliriz, zihnimize gelebilir ya da olumsuzluklarla karşılaşabiliriz. Fakat önemli olan bunların ne kadar sürdüğü. İşte depresyonu aslında farklılaştıran nokta da burası. Ne kadar yoğun yaşıyorsunuz ve ne kadar uzun süreli yaşıyorsunuz. Eğer çok uzun süredir bu olumsuzluklarla baş ediyorsanız, bu yükler çok uzun süredir sırtınızdaysa eğer, bunun adı depresyondur ve gerçekten bu sizin yaşam kalitenizi çok ciddi anlamda düşürür. Bir uzman desteği almanızda fayda vardır.